Evet arkadaşlar, bu ev Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde, fiyatı yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Bugünkü çekimi değişik yaptık. Ben sadece böyle kısa video drone aldım. Bir de evin içini tripodla size gezdireceğiz. Dolayısıyla fiyat yedi milyon beş yüz Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. En yakın denize sanırsam İmbat Koyu denizine bir buçuk ya da iki kilometre yakınlıkta. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de uzak sayılmaz. Villaların yoğun yapıldığı bir yerdedir. Fiyat yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Biraz muhtemelen pazarlığı vardır. Ancak güzel yapılmış bir evdir. Daha önce ben bunu daha uzun uzun belki yirmi dakika konuşarak geçirmiştim, tanıtmıştım. Bu defa da dedik böyle yapalım. Böyle tepeden drone ile size gösteriyoruz. Bahçe, havuz, güzel bir ev. Zaten görselden anlaşılıyor. Benim eklemek istediğim ne olabilir ki? Yerinde görmeden de almayın arkadaşlar dilerseniz. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapabilirsiniz. Gelin yerine bakın, sağında, solunda, kıyısında, köşesinde başka mahallelerde daha uygun evler varsa ondan karar kılarsınız. Dolayısıyla biz de bu işi meslek edindik. Sizlere sunuyoruz. Sanal ortam, işte YouTube'da, Instagram'da, birçok platformda, web sitemizde sizlere böyle görselleri sunuyoruz. Tabii teknoloji arttıkça bir şeyler de gelişiyor. Biz de kendimizi bu ortamda sizlere ulaşma anlamında ifade ediyoruz. Dediğim gibi ekspertiz yapabilirsiniz. Çok vesvese olabilir insanlarda. Dilerseniz genç hukukçu avukatlarımız var. Onlara da bir vekalet ücreti verirsiniz. Ne bileyim bir hizmet bedeli verirsiniz. Size rehberlik edebilir. Bu evin bütün seceresi neyse önünüze dökebilir. Ekspertiz keza yine o yönde. Yani ben eve yedi milyon beş yüz diyorum ya. İşte arkadaşlar ekspertiz de araştırır. Bunun bütün biyografisini araştırır. Sizin önünüze koyar. İskanı alınmış, havuzludur. Güney cepheli köşe başı bir evdir. Bence fena değil, değerlendirin. Dediğim gibi görmeden de almayın. Ben şirinlik de yapmıyorum. Bazen ben görmeden almayın dediğim zaman ister al ister alma anlamında böyle tok satıcı, tok esnaf gibi algılamayın. Bu bence doğrusu bu. Görmeden almayın. Arkadaşlar şimdi bazen mağdurlar görürüz. Evi görmeden biri işte beş liralık ev ya bin liraya sattık diyor. elli kişi ona kaparo atıyor, bir sürü para. Sonra hukukçular devreye giriyor. Bizi işte biri dolandırdı falan. Şu bu böyle durumlar da olabiliyor. O yüzden kardeşim gelin görün. Üstünde bir gece yatın, su için, ayran için. Ondan sonra karar verin. Ev güzel. İşte yeni yıla girdik. iki bin yirmi üç yılına girdik. Umarım hepimize güzel huzur, sağlık, bereket, dayanışma, Efendime söyleyeyim pozitif öngörüler doğurur. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi üç yıla girdik, yaşlanıyoruz. Benim de ayın altısında happy birthday'im, doğum günüm var. Dolayısıyla inşallah önce herkese güzel yıllar, güzel gelecekler, sonra bana da e, durum bu arkadaşlar. Evde bu işte gezdirdik tripodda. Bazen yirmi dakikalık çekilmez olabiliyor. Bu ve bunun gibi evler olur, arsalar olur. Biz de bir şeyler biliyoruz. Arşın arşın e, yani bütün enlem boylamı tarıyoruz. Diyoruz ki biz nasıl insanlara bir şeyler sunalım, doğru bir şeyler sunalım. El elden üstündür. Durum bu. Saygılarımla iyi akşamlar.